Miray, Simay, hadi yeter artık kızlar. Ya siz burayı nereden buldunuz ya? İnanmıyorum. <laughs> Evet, Miray suları oynatıyor ve bitti. Hadi bitti, gidiyoruz. Hadi hadi bitti, gidiyoruz. Yeter, inşallah açmazlar artık. Açmasınlar. Açmayın lütfen, açmayın. Bak gelmiyor su. Kapandı. Aa, olamaz, geldi ya. <laughs> Miray top mu oynuyorsun suyla ya? Bak gidiyor. Ya tekrar geldi. Aa, sular bir gidiyor bir geliyor kızlar. Size şaka yapıyor su. Bas Simay üstüne, üstüne bas çıkmasın. Simay bas. Bas çıkmasın. Miray, Simay suyu kapattı bak, sen de kapat. Simay kapat anneciğim, akmasın, kapat. Aa, su fışkırdı. <laughs> Aa Simay, niye oturuyorsun suyun üstüne? <laughs> Yapma anneciğim, yapma. Aa, yüzüne geldi bak su. Tokat attı su Simay'a. <laughs> Simay. Hadi gel çık annem, yüzüne mi geldi su? Ya seni yerim ben. Miray. Atma bana sakın su atma bak. Ben de gireyim içine, ıslanmadan yürüyebilirsem. Ay, hayır beni ıslama sakın. Sakın Simay. Simay, pardon Miray. <laughs> Vurmayın sulara. Aa, kaçayım ben buradan. Islanıyorum hep. <laughs> Miray sen ne yaptığını sanıyorsun Miray? Ya burayı kim yapmış böyle ya? Kim neden yapmış burayı? Çocuklar hep ıslandı burada. Simay neredesin? Ne oldu, yüzüne mi geldi? Ya kızım kendini ıslamak için elinden geleni yapıyorsun Miray sen. Evet. Su yükselmiyor. Aa! Yıkadın kendini resmen. Resmen burada banyo etti çocuklar. Kendilerini yıkadılar. Bu ıslak kıyafetlerle eve nasıl gideceksiniz? Kızlar, eve nasıl gitmeyi düşünüyorsunuz bu halde? <laughs> Miray yüzünü, hayır yüzünü suya tutma. Miray, Miray yapma, kulağına kaçar kızım. Aa, ya sadece suyun içinde yürüyecektiniz siz ama Miray. Kızım.
Simay'a bak ya. Koşmayın ama ayağınız kayar bak, tamam mı? Simay, suyun içinde sakın koşma.
Anne bak.
Ama dikkat et, kayarsın öyle. Ya şu Simay'ın yaptığına inanmıyorum. Kuru bir yeri kalmadı. <laughs> Kızım oturma. Ah! Miray, Miray kalkar mısın suyun üstüne? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Su ne yaptı sana? Ha, dürtükledi mi alttan? <laughs> Çocuklar bir dahakine mayonuzu giyin de gelin buraya ya. Böyle kıyafetlerle olmuyor. Bak bak Miray, Simay'a bak. Bütün suların üstünden geçip gidiyor bak. <laughs> Aa. Ay Miray, Miray anneciğim çok gitme öyle. Ya bunlar beni hiç dinlemiyor. Ben de ıslandım bak sizin yüzünüzden burada. Kızlar, hayır Miray öyle atlama düşersin. Ayağın kayar. Bak biraz önce bir çocuk kayıp düşmüştü. Kızım paçanın biri aşağıda biri yukarıda. Bu halin ne senin? Sünmüş hep kıyafetleri. Simay'a bak. <laughs> Resmen kendilerini yıkadılar burada. Bir de şampuan getirseydik bari size. İnan. Ne yapacaksın öyle? Tokat atar su sana şimdi. Simay kapat orayı. Ayağınla kapat kızım. Kapat su çıkmasın. Kızım üstüne oturma. Ayağınla kap.
Boynumu yıkadı.
Ay. Şu hallerine bak ya. Kızım sıçana döndünüz ya. Şu <laughs> sudan çıkmış balık gibi oldu bunlar. Koşma koşma, hayır. Kayar düşersin sakın. Simay resmen dans ediyor sularla. Fıskiyelerle dans ediyor. <laughs> Miray. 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 Kızım öyle yapma, gelin buraya. Simay. Hii, Simay suyun üstüne otur, çıkmıyor bak su. <laughs> Miray, Simay suyu tıkadı. Aa, oturdu, kapandı. Kalkınca su açılıyor. Kapat sen de ayağınla orayı, kapat. Otur Simay. Otur, kalk şimdi. <laughs> <laughs> Hadi kızlar. Artık yeter. Gerçekten bakın benim ayaklarım, paçalarım hep ıslandı burada. Ve siz eve nasıl gideceksiniz onu düşünün bu ıslak halinizle. Nasıl kuruyacak bu kıyafetler? Simay! Simay! Kızım ne yapıyorsun? Suyun önüne de oturma. Miray, Simay'a bak. <laughs> Kız! Cadı yapma öyle. <laughs> Kayarsın, hayır koşma, sakın koşma öyle. Koşma.